Merhaba, bugün güncel ve önemli bir konuya değineceğiz. Malum özellikle konut fiyatlarının artması ve aynı zamanda da kiralık arzının az olması ve okulların açılması, pandemi dolayısıyla kapalı iş yerlerinin açılması dolayısıyla da kiralık talebin çok olmasından dolayı ki hem konut fiyatları yükseldi hem kira fiyatları yükseldi. Bu münasebetle bir bir yıl, iki yıl önceki kira fiyatları, eski kira fiyatları ortaya çıktı. Bir de yeni kira fiyatları neredeyse iki katına yakın fark var. O yönüyle baktığımızda da şu anda aynı e, apartmanda, hatta aynı katta eski kiracı, örnek veriyorum iki bin liraya otururken yeni kiracı dört bin liraya oturmakta. Tabii bu sözleşme serbestiyesi doğrultusunda ve Borçlar Kanunu hükümleri doğrultusunda olağan bir şey. Tabii burada mülk sahipleri açısından baktığımızda mülk sahipleri bunu duyduğunda veya bunu tespit ettiğinde eski kiracılar aleyhine teşebbüste bulunma durumlar ortaya çıkabiliyor. Bu hem kiracıyı mağdur edebileceği gibi hem de doğru adım atılmazsa kişi yani mülk sahibi mağdur olabilir. Burada tabi Borçlar Kanunu'nda kiranın serbestçe belirlenmesi özgürlüğü tanınmış ve o doğrultuda kiracıyla mülk sahibi ilk başta kontrat yaparken Borçlar Kanunu hükümleri doğrultusunda kirayı belirliyorlar. Burada zaten sorun yok. Tabi asıl bundan sonra yıllık artışlar malum Borçlar Kanunu üç yüz kırk dördüncü maddesine göre e, belirlenebilir. Ancak belirlenen rakam on iki aylık tüfenin üzerinde olursa e, tüfe geçerli olur veya belirlenmemişse tüfeğe göre arttırım sağlanabilir. Tabi burada baktığımızda şuna dikkat edilmesi gerekir ki eğer mülk sahibi e, mevcut e, kiraya göre eski kirayı az bulmuş ve kiracıyı bir şekilde çıkarmak isterse e, gereksinim gereği veya e, inşa, yeniden inşa için çıkarabilir. Yani istisna olarak sadece ikisi sayılmış. Onun dışında dava yoluyla veya sözleşmenin bitmesini e, gerekir veya işte tahliye davası yoluyla çıkarabilir. Ancak şuna dikkat edilmesi gerekir ki yani kirayı arttırmak amacıyla gereksinim var diye tebliğ eder ve kiracıyı çıkarırsa, eğer tekrar başka birine kira ver, kiraya verirse veya kendisi oturmazsa o doğrultuda ki bu üç yıl süreyle sınırlandırılmış, çıkardıktan sonra üç yıl boyunca kiraya veremeyeceğini kanun belirtmiş gereksinim nedeniyle ve inşa için çıkarmışsa köklü inşa yapılması, tadilat yapılması zorunluluğunu belirtmiş ve e, tadilattan sonra da tekrar kiracı oturmak isterse de hak eski kiracınındır. Bunlar önemli hususlar. E, o yönüyle gereksinim nedeniyle çıkarırsa ve kendi yeni kiracı bulursa yüksek fiyatlı vermek için burada eski kiracı talep etmesi halinde ve hukuk yoluna başvurması halinde son bir yıllık kirayı tazminat olarak kazanabiliyor. O yönüyle mülk sahipleri kanun dışı, hukuk dışı, uygulama dışı bir teşebbüste bulunması e, kiracıyı mağdur ettiği gibi aynı zamanda kendine e, yönelik bu şekilde tazminat olarak da dönebilir. Burada sadece şunun bilinmesi gerekir e, ve arttırmanın, TÜFE'nin üzerinde arttırmanın tek istisnası da budur. Bu nedir? Şimdi bunu açıklayacağız. Yine Borçlar Kanunu üç yüz kırk dördüncü maddede eğer kira sözleşmesi beş yıldan uzun süreli veya beş yılı geçmişse burada ve kira bedeli de rayicin altında kalmışsa taraflar karşılıklı olarak anlaşarak işte TÜFE göz önünde bulunulacak, kiralananın durumu ve özellikle de emsal kiralar göz önünde bulundurularak emsal kiranın biraz daha uygunu, bu ne olabilir? Emsal kira dört bin ise yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi indirimli olarak eski kira iki bindi, emsal kira dört bin, TÜFE yüzde on beş çıktı. Ne olması lazım? iki bin üç yüz olması lazımdı. Ancak rayiçler dört bin civarındaysa ve beş yılda dolmuşsa, tek istisnası budur. İkinci yılda, üçüncü, dördüncü yılda bunu yapamazsınız. beş yıl dolmuşsa mülk sahiplerine öyle bir hak tanımış. O doğrultuda bu işletilebilir. Burada da bunu işletirken şuna dikkat edilmesi lazım. Bir, kira kontratı imzalanmasından itibaren beş yılın geçmesi gerekir. İkinci husus, emsallerin mevcut kiraya göre artmış olması gerekir. Üçüncü husus da eğer karşılıklı olarak anlaşma durumu varsa kiracıyla mülk sahibi oturup konuşacak ve bu kanun maddesinden bahsedecek mülk sahibi ve talepte bulunacak. O doğrultuda yeniden bir kontrat imzalayabileceği gibi yazılı olarak kendi aralarında anlaşma e, kontratı, beyannamesi de yapabilirler. Bu niçin önemli? Çünkü eğer mülk sahibi o doğrultuda karşılıklı anlaşma olmazsa ancak bunu mahkemeden, hakimden talep edebilir. O doğrultuda da kira süresinin bitmesinden önce veya beş yıl dolmadan önce eğer kira kontratında beş yıl sonra hakkaniyete göre arttırılır hükmü yoksa bir ay öncesinde yazılı ihtarname çekmesi lazım ki ancak açacağı davada belirlenen rayiç bedele uygun, emsale uygun kira o yıl için geçerli olsun. Eğer o bir aylık süreyi geçirirse beşinci yıldan sonra altıncı yıl için değil yedinci yıl için geçerli olur. Buna dikkat edilmesi lazım. Tabi burada kiracı açısından şu düşünülmesi lazım. Bu kanunun açık hükmü, eğer mülk sahibi bu taleple gelirse oturup değerlendirip kendi bütçesi ölçüsünde ve emsallar dahilinde ve kendisine de pozitif ayrımcılık yapılmasını da talep ederek, bu nedir? yüzde yirmiye kadar yine rayice göre indirim isteme hakkı mevcuttur ve verilen kararlarda da genelde de rayice birebir aynısı değil de yüzde on beş, yüzde yirmiye kadar eski kiracı olduğundan dolayı daha uygun bir kira belirleme yoluna gitmekte. O yüzden kiracı da bunu talep ederek mülk sahibiyle anlaşırsa en azından kira bedelinin tespiti davasında oluşacak masraflardan ve eğer mülk sahibi bunu avukatla temsil etmişse, kendisini temsil ettirmişse vekalet ücretinden kurtulmuş olur. O yönüyle burada özellikle son dönemde kiraların çok ciddi manada artmasından dolayı mülk sahipleri kanunda olmayan veya kiracının aleyhine olabilecek, haksızlık doğuracak adımlardan kaçınması gerektiği gibi beş yıldan sonra ve rayicin altında, emsalin altında kalmış kiralarda da <clears throat> Borçlar Kanunu üç yüz kırk dördüncü maddesi işletilerek bu şekilde ortak bir çözüm yoluna gidilebilir. O yönüyle baktığımızda bu şekilde bir çözüm hem mülk sahibi açısından olumlu olabileceği gibi hem de kiracı açısından e, olumlu olacak bir çözüm yoludur. O doğrultuda hareket edilmesi iki tarafın da lehine olacaktır. O doğrultuda sizlere iyi günler diliyorum. YouTube kanalımızda buna benzer gayrimenkul hukukuyla, emlakla ilgili olarak e, videolara ulaşabilirsiniz. Good Invest Gayrimenkul olarak da biz hem mülk sahibimizi hem kiracılarımızı e, Borçlar Kanunu başta olmak üzere hukuk mevzuatına uygun bir şekilde kontratları hazırlıyoruz ve doğru yönlendiriyoruz. Kanalımızı takip ederseniz yeni videolara ulaşabilirsiniz ve merak ettiğiniz hususlar varsa da lütfen yorumlara yazarak e, talepte bulunun. İyi günler.